Arkadaşlar selamlar ve esenlikler. Hoş geldiniz. Gecekondu destesiyle 4. lige çıktım. Niye gecekondu destesi diyorum? Çünkü yani derme çatma bir deste yaptım. Sadece 13 leveller alabildiği için bu ligde. Bende 12 level daha fazla. Yani 13 level çok az bende kart. O yüzden mecburen böyle bir deste yaptım. XA destem var max. Onu da kullanabilirim ama ya dedim ki hep XA mi oynayacağız? Balon destesi yaptım bir tane 13 levellerden. Harbi derme çatma bir şey oldu. Ama evrimlerimiz XA destesiyle aynı. O yüzden bir sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten buraya kadar bununla geldim. Bu destemizin en vurucu yerini maçta anlatacağım. Hadi maçlara geçelim. Yo Banana diye birisi gelmiş. Bol şans diyelim. Destemizin en vurucu yerinden bahsedecektim. Adam niye öyle bir emoji attı acaba? Neyse. Gelsin şöyle. Destemizin en vurucu yeri arkadaşlar yıldırımla balon kombinasyonu. Yani çok işe yarıyor. Bayağı tutturdum ve bunun sayesinde maç döndürdüm diyebilirim. Yani o kuleye atlamaz diye düşünüyorum. Çok iyi. Bu arada iksir karındayız. O yüzden kanka ne yapıyorsun ya? Şunu mecburen göndermek zorundayım derken böyle bir şey olamaz. Neyse dur. Umarım eşitlenecek. Umarım zamanlama hatası mı desek? Yani biraz şanssızız. Buna timing yedik diyoruz Valorant'ta falan. Harbiden öyle oldu. Seni şöyle çekelim. Geri ışınlanacak. Işınlansın. Mecburen Valkür bıraktım. O kuleyi alacak yoksa. Daha deminki yaşanan şey gerçekten şaka gibi bir şeydi. Adamın şansı mı?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
O Valkür de ölecek. Bakalım ne yapmayı düşünüyor. Şimdi ben bebecileri de kullandı. Aslında yine saldırsam ama bu sefer Tomruğu şeyi çıkartmak zorunda kalacağım Dart Goblin'e. Saldıralım ya. Tomruğu elimde tutacağım. En azından balonun patlama hasarı falan gidiyor oraya. O yönden iyi. Fıçı falan atarsa bekliyorum ben Tomruk'la. Vursun o Dart Goblin. Hiç sorun değil. Adam saldırmayacak mı acaba? Böyle bekleyecek miyiz?
Kelime anlamı beni yukarı çek olan İtalyan tatlısı.
Tiramisu. Tiramisu.
Bekleyecek misiniz böyle?
Buz büyücü oraya savunmak için çıkarttım. Yine savunmak için arkadan cehennem ejderhası bırakalım. Şöyle sen gel. Sen de gel. Umarım buz büyücü atlamazsın. Tamam, buz büyücü yaşayacak. Çok iyi. Oo çok iyi. Yalnız o oraya boş beleş iksir harcamışken ben buradan Tomruk'la o Dart Goblin'i de alırım. Dart Goblin'i atar mısın artık lütfen?
Dart Goblin'i atar mısın? Atmadın.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Niye böyle bir şey yaptın acaba? Adamı sıkıştırdım orada, fark ettiniz mi? Gerçekten sıkıştı yani. O kuleyi aldık diyebilirim. Arkadan cehennem ejderhasıyla bırakalım. Hani ne olur ne olmaz. Bu arada bir yıldırım alıyor muyuz oraya? Bir yıldırımı alamıyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Balonun patlama hasarını bile versek zaten kazanacağız şu an. Ama ona izin verir mi? O buraya ben çıkarırım. Buraya bunu çıkarırım bu arada. Fıçıyı attın ama yani çok da bir işe yarayacağını sanmıyorum. Kuleyi verdin. Olsun, güzel maçtı. Rakibin de eline sağlık. Bir sonraki maça geçelim biz arkadaşlar. Ben desteğimizi Tekalif'in Milliye emirlerine benzetiyorum. Ayda ne oluyor hocam? Arkaya gönderdi onu. Şöyle yok, arkaya da göndermemiş. Nasıl maç başlangıcı ya? Elimizde Tesla da yoktu bu arada biniciye. Neyse. Ne diyordum? Ben desteğimizi Tekalifi Milli emirlerine benzetiyorum. Niye biliyor musunuz? O da hani milletin elinde ne varsa bağışladılar ya askerlerimize. Onun gibi bir şey oldu yani. Elimde ne varsa öyle bir deste yaptım. Terörist var karşıda.
I would like to be a terrorist.
Bu arada bu adam nasıl bir oynayış stiline sahip ya? Bütün böyle çöp kartları yan yana attı. Tomruğum elimde olsa şöyle bırakalım. Adamda fıçı da var. Tomruğu hani neye saklasak bilemedim yani. Goblin şeyi de var. Böyle mecburen şuna çıkaracağız. Çok hasar yiyeceğiz ama yani sonrasında orayı savunurken ben buradan bir balon atağı denesem işe yarar mı sanmıyorum. Aynı buradan gitmem lazım diye düşünüyorum ya. Şimdi o ölecek de arkadan niye şey bıraktı, mızraklı bıraktı durduk yere ya. Atacağım şunu mecbur. Fıçı geliyor. Hadi bakayım, fıçıyı vurdurmadan savunacak mıyız? Bir tane vurdu. Bombacı ne lan öyle? Lan, o nasıl bombacı ya? Rakip Arap ama Türk bayrağı var klanda. O fişekçiyi zaten korumasa şaşırırdım ya. Gerçekten onunla uğraşacağız şimdi ama şu an saldırabiliriz. Çünkü evrimli Valkür mızraklı goblinleri de çeker eğer bir şey atarsa. Yani binası falan var mı acaba? Bakın o vuracak, bayağı vuracak. Ama sorun şu. Hadi bakayım. Çok iyi. Vurmasın hiç. Çok iyi. Şöyle bırakalım.
Adam ağlama emojisi attı ama dalga geçiyor sandım ilk de. Gerçekten ağlamış bu arada. Öpücük atalım. Şunu şöyle bırakalım. Oo, çok iyi oldu. Ben bir balon daha gönderirim. Şöyle atarım onu da. Şu fıçıyı bekliyorum. Hadi. Fıçı geldi. Bravo dedi bana ama dalga geçmek için söylememiştir. Lan Valkür tek atmadı onlara ha. Şöyle bir biniciyi çekelim. Bir yıldırımı alıyoruz. Ama 10 saniye falan kaldı neredeyse. Şöyle bırakalım iskeletleri. Şöyle bir yıldırım atalım. İyi oyundu ya. İyi oyundu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizin de böyle derme çatma yani gecekondu deseniniz varsa yorumlara onları yazmayı unutmayın. Eğer benim kart levelleri falan yeterse belki denerim yani. Umarım. Hadi görüşürüz.